AmerikaArtı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan Hocam sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, hazırsan direkt gündem başlıklarıyla başlamak istiyorum.
Tabii, başlayalım.
Şimdi e, immi, immigrant, immigrant politikaları ile ilgili değişiklikler var. Değişiklikleri kısaca artık hiçbir şey bedava değil şeklinde anladım ben. Ayrıntıları sana sormak istiyorum. Ekstra fee'ler neleri değiştirecek?
Evet, e, son bir haftadır bununla ilgili e, bir sürü haber okuduk. E, mesela bunlarla ilgili iki tane dikkatimizi çeken, birincisi e, burada geçici statüyle bulunanlara belli bir yıldan sonra çalışma vizesinin artık parayla verileceği, ciddi paralar isteneceği konusunda, hani binlerce dolar rakamlar. E, bu geçici, geçici statüde bulunanlar işte genelde buraya işte e, e, mülteci olarak gelenler veya işte e, sığınma
Olağanüstü sebeplerle bulunanlara.
Tabii yani mesela Ukrayna'dan buraya gelenler falan şu anda son zamanlarda. E, belli bir yıldan fazla kalırlarsa buraya ve hala bunların case'leri hala sonuçlanmamışsa başvuruları, artık Amerika diyecek ki e, çalışma vizesi istiyorsan bir daha ekstra para ver. E, bu herhalde biraz daha insanları bu şekilde case'i uzayan insanları geriye dönmeye motive etmek amaçlı yapılmış bir şey. E, bir diğer e, duyduğumuz haber ise Amerika'ya, bu aslında Türkiye'den izleyenleri de ilgilendiriyor bence. Amerika'ya <clears throat> normalde biliyorsun vize başvurusu yaparken bir yüz altmış beş dolar gibi, yüz seksen dolar gibi bir para veriliyor başvuru ücreti. Bunun üstüne yaklaşık bir iki yüz elli dolar da e, vize vize integrity fee dedikleri bir, bir, bir ücret daha konuldu. Bu şöyle bir ücret. Bunu e, bu yüz altmış yüz seksen dolar üstüne bir iki yüz elliyi de veriyorsunuz. Daha sonra vizenizin e, kurallarını ihlal etmeden gidip gelirseniz Amerika'ya bu iki yüz elli doları geri alabileceksiniz. Yani planlanan şey bu. Yani biraz depozito gibi. <laughs> Ülkeye depozito bırakıyorsunuz. E, benim anladığım kadarıyla genel burada amaç şu. E, olabildiğince kaçak çalışmayı önleyelim ve burada hani e, gerçekten burada bulunması, hani, Amer- hani devletin gözünde burada bulunması gerekmeyen insanlar bulunmasınlar. Mümkünse geri dönsünler, çalışmasınlar, e, burada illegal olarak işler yapmasınlar. Beklenti bu gibi. Ben onu anladım.
Anladım. Şimdi birkaç benim de şahit olduğum şeyleri anlatacağım immigrantlarla ilgili. Bir, e, özellikle sınırdan kaçak giren Türklerle ilgili birkaç kişiyle karşılaştım bu hafta. Bunların eğer e, mahkeme tarihleri sistemde gözükmüyorsa I C E bunlara mektup yazıp göndermiş. Sınır dışı edileceksiniz şeklinde.
E, buradaki e, tabloda mesele şey tamamıyla. Eğer sistemde herhangi bir mahkeme tarihi gözükmüyorsa bununla ilgili mektup almalarına gerek olmaksızın ivedilikle avukatlarıyla diyaloğa geçip bir mahkeme tarihi almaya çalışmaları. Bununla birlikte e, I C E'dan evlerine kağıt gelen insanların yine avukatlarıyla diyaloğa geçerek süreci nasıl ilerleteceklerini ve neler yapabileceklerini konuşmalarında fayda var diyebiliriz. Ee, bir sonraki başlığa geçmek istiyorum. Şimdi Trump'ın Dışişleri Bakanlığı'ndaki büyük e, çalışan kıyımından bahsetmiştik geçtiğimiz haftalarda. Ve sen bunu e, Amerika'nın yıllardır sürdürdüğü projeleri veyahut da uluslararası projelerde çalışan insanlar olduğunu söylemiştin. Bunun bir yenisini duyduk. Öyle değil mi? Yani UNICEF'ten de e, yirmi altı iki bin yirmi altı sonunda Amerika, anladığım kadarıyla, benim anlayabildiğim kadarıyla onu sormak istiyorum. UNICEF'ten de ayrılıyor.
UNESCO'dan.
UNESCO'dan, özür dilerim. UNESCO, İnşallah UNICEF'ten ayrılmaz.
İnşallah ayrılmaz. Ee, orada da durum şu, yani e, Trump zaten bize bahsettiğimiz e, bir özelliği vardı. Biraz daha e, pasifist, yani biraz daha böyle yurt dışına daha kapalı bir siyasi çizgi izlemeyi seven birisi. Bunun ötesinde aslında bu bize şunu gösteriyor. Trump çok sesliliği pek sevmiyor. Yani özellikle böyle uluslararası mecralarda. Çünkü bu tarz ortamlarda e, Trump en üstteki kişi olmuyor. Yani burada ülkeler, bizim şu anki kabul ettiğimiz uluslararası düzende ülkeler birbirine eşittir. Yani ve bir ülkenin başındaki kişi diğer ülkenin bir başındaki kişiyle aynıdır. Yani hani şey gibi değil. Eskiden hani Osmanlı'da işte atıyorum Osmanlı'nın sadrazamı Avusturya'nın kralına eşmiş falan, öyle muhabbetler vardı ya. Ee, yani Trump e, Trump hangi seviyedeyse bizim Cumhurbaşkanımız da o seviyede. İşte atıyorum e, Avusturya'nın,
Uganda'nın Cumhurbaşkanı da aynı seviyede.
evet, yani her yerin aynı.
En azından kağıt üzerinde.
Tabii kağıt üzerinde. E, ama bu şunu getiriyor aslında. Bu bir çok sesliliği getiriyor. Zaten Birleşmiş Milletler'in de aslında kurulmasının amacı, Amerika'nın e, sponsorluğunda kurulmasının amacı, bu da ilginç. Biraz da bu. Yani dünyada bir karar alınacaksa dünyayı etkileyecek, bunu beraber alalım. E, tabii bunlardan bir, önemli bir kuruluşlardan bir tanesi UNESCO. Bu da neydi? UNESCO işte dünyadaki kültürel varlığın korunması üzerine kurulmuş bir kurum. İşte Amerika'da belli yerleri de mesela dünya e, Heritage Site olarak ilan etmiş. İşte hani böyle bir kültürel değer olarak, kültürel miras. E, ve sorulduğunda Trump'ın e, sekreterlerine şunu şu söyleniyor bize. Hani e, birincisi işte UNESCO haddini aşan işler yapmaya başladı. Yani UNESCO işte daha böyle e, Nasıl diyeyim sana, çok böyle yürütmeden sorumlu olmaması lazım. Daha çok böyle tavsiye verir bir pozisyonda bulunması lazım. Bu birincisi. İkincisi de yapılan yorumlar şu yönde. İşte UNESCO'nun biraz daha bu İsrail-Filistin meselesinde İsrail karşıtı tavır takındığı üzerine. Şimdi yani bu biraz bana şu gibi geliyor. Biraz mazeret gibi geliyor. Çünkü e, Trump şunu da yapmaya çalışıyor olabilir. Ya benim böyle şeylere harcayacak param, vaktim yok. UNESCO zaten ben şimdi iki üç trilyon dolar vergi kesintisi yapmışım. O yüzden yani benim hiç yurt dışına harcayacak param yok. Başkasına verecek param yok. O yüzden benim buralardan elimi çekmem lazım. Zaten bu U S A I D'in kapatılması da aslında bununla alakalıydı. E, tabii bu biraz şöyle, e, biraz ciddi bir mesele. Çünkü Birleşmiş Milletler'in bütçesine bakıldığında Amerika'nın payı bayağı yüksek. Özellikle işte UNESCO gibi yerlerde, e, yani diğer kuruluşlarda da öyle. Bu sebepten dolayı hani burada e, Amerika'nın çıkması mesela iki bin yirmi altı sonunda çıkacak. Ama bir sonraki başkan geldiğinde hemen tekrar geri de girebilir ki zaten Biden bunu yaptı. Ee, işte Paris İklim Anlaşması'ndan çıkmıştı Trump. İşte Biden hemen geri aldı falan. O yüzden biraz burada bir e, bekleyip görmemiz lazım nasıl bir etki sağlayacak. Hani biraz böyle Amerika'nın yalnızlaştığını en azından göreceğiz önümüzdeki bir iki yıl boyunca. Trump'ın şeyi.
Yani e, Filistin meselesiyle ilgili çok da akla mantığa yatmayan, çok daha popülist ve çok daha keskin söylemler olduğunu söyleyebilirim. Özellikle şu anda orada açlıktan çocukların öldüğünü haberlerini alıyoruz. Ee, ve hani orada sadece gıda yardımı yapan bir kuruluşun olduğu ve o kuruluşun da gıda yardımlarını sağlıklı bir şekilde yapmaktan uzak olduğunu biliyoruz. Ee, ben yine dilim sürçtü, UNICEF dedim. Yani UNICEF oradaki çocukların açlıktan öldüğüne ilişkin bilgiler paylaşıyor. Özellikle gönüllüleri. Bu tür uluslararası organizasyonlarda Amerika'nın bulunması maddi olanaklardan da çok Amerika'nın bulunması vesilesiyle diğer ülkelerin dikkate alması, onlara öncelik tanıması ve onların daha rahat çalışmasına da izin veren bir efekti vardı diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet, yani e, burada yani hani şu da önemli. E, günün sonunda Birleşmiş Milletleri gücünü veren, yetkisini veren ülkelerdir. Yani ülkeler bir araya gelip şunu demezse, ya Birleşmiş Milletler bizi ilgilendirmez derse e, bitmiştir yani bu bu kadar. Zaten dediğim gibi yani bizim şu anki siyasi siyaset biliminde konuştuğumuz şey e, en üstte yani yürütme yürütme konusunda en böyle kapsamlı makam ülkedir. Ülkenin üstündeki uluslararası kuruluşlar genelde Yürütmede pek bir e, etkisi yoktur, görevi yoktur. Mesela Avrupa Birliği biraz bunu zorluyor ama onun haricinde pek bir örnek göremiyoruz. Bu sebepten dolayı zaten Amerika burada eğer çıkacağım derse kimse çıkma diyemez. Yani bu biraz da aslında e, nasıl diyeyim sana, hepimizin böyle ortak anlaşması gerektiği bir mesele. E, burada hani etkisi ne olacak ben onu merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi bütçesi diğer ülkelere bağlıydı yani biraz UNESCO'nun, Amerika gibi ülkelere.
Yani şimdi maddi o- açıdan kesinlikle haklısın ama şöyle de şeyler var. Dediğin gibi yani en üst makam devletler. Mesela Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı bir e, karar var Netanyahu ile ilgili. Ama bu karar Amerika'da uygulanmıyor. Netanyahu, İsrail gibi Amerika istediği kadar girip çıkabiliyor yani.
Tabii canım, yani orada zaten e, mesela Putin'in de tutuklanması üzerine kararlar alınıyor ama Putin başka ülkelere gittiğinde tutuklanmıyor. E,
Ama mesela Güney Afrika'ya da gelmiyor. Hani yani bazı ülkelere de gitmiyor.
evet, tabii. Tabii.
Şimdi buradan e, sana bu Coin Bill geçişi oldu. Artık cryptocurrency'ler e, finansal piyasalarda daha efektif kullanabilecekleri bir yasa tasarısı imzaladı Trump. Ve bununla birlikte yeni güncellemeler, kullanımının artışı, neler yaşandı, neler yaşayacağız. Artık cryptocurrency'ler hayatımıza daha mı fazla dahil olacak?
Öyle gözüküyor. Zaten Trump ilk geldiğinden beri e, biliyorsun e, bu kripto paralarla ilgili olumlu şeyler söylüyordu. E, hatta işte Trump coin çıktı. Bayağı da uçtu. Sonra işte herkes dedi ki ya keşke alsaydık falan. E, bu yeni çıkan kanunun adı Genius, yani dahi yasası diye geçiyor. Hatta Trump dedi ki bunu e, benim bana ithafen bu adı verdiler falan dedi. E, şunu içeriyor aslında. Amerika şimdi bildiğin üzere kriptolarda aslında iki tür var diyebiliriz. Birincisi e, daha böyle serbest oynayabilen e, kriptolar var. İşte Bitcoin gibi, Ethereum gibi. İkincisi de stable coins dedik, dediğimiz e, doların veya işte bir daha başka bir para biriminin değerine bağlı olarak ilerleyen coinler var. Yani mesela işte U S, U S T mi öyle bir tane coin var bildiğim kadarıyla. Bu mesela doların değerini takip ediyor. Yani ona göre değişiyor. E, Trump'ın yaptığı da şey şu, bu tarz stable coinler e, ki bunların şu anda market değeri yüz milyarlarca dolara ulaşmış e, seviyede. Bu tarz stable coinler e, şey olarak gösterilebilecek artık. Hani finansal kuruluşların e, böyle rezervlerinde tutulabilecek bu paralar dendi.
E, tabii bu hani böyle Aa, artık kriptolar Amerika'da yasal, herkes kullanabilir demek değil. Dediğim gibi stable coin olduğu için biraz farklı. Ama e, biraz şeye işaret ediyor. Hani Trump'ın bu konuda e, daha böyle hoşnut davrandığı bir önceki e, e, mesela Biden'a göre falan. Ve e, regülasyonlar konusunda bence şu anda en büyük tartışma yaşanıyor burada. Hani biz e, çünkü sonuçta bu hani tam stable coin'leri bir yere kadar regüle edebiliyor. Çünkü para piyasasını kontrol edebiliyor Federal Reserve. Ama bu diğer işte Bitcoin gibi olanlar, onları mesela ne kadar dikkatli kontrol edebilir, ne kadar regüle edebilir? Bu da tartışma konusu olduğu için bunların biraz daha bence içselleştirilmesi vakit alacaktır. Ben onu düşünüyorum. Yani şu anda hemen insanlar böyle Bitcoin'e koşturmasın diye bunu söylüyorum. Çünkü biraz böyle yatırım tavsiyesi gibi olduğundan korkuyorum bunu söylemeye.
Yatırım tavsiyesi değildir tamamıyla hiçbir şey.
Değildir, evet. Onu da söylemiş olayım.
Yatırım
Yani burada biraz biraz daha hala e, ehemmiyetli davranmakta fayda var. Sadece işte bir, biraz biraz bu konuda e, Bitcoin'in de sonuçta, kriptoların da sonuçta değişik versiyonları var ve hangisinin e, en mantıklı olduğunu hala insanlar keşfediyor. E, maalesef tabii burada böyle artık e, para kaybetmeye, işte artık kumara giden yöntemleri de var işte. Yani o yüzden biraz insanların bu konuda e, bütün birikimlerini oraya yatırmaması herhalde e, hala tavsiye edilen bir şey.
Evet, yani bu konuyla ilgili YouTube'da da internette de açık kaynaklarda özellikle olan coinlerde gerekli bütün bilgilere ulaşabileceklerini, kendilerini daha ayrıntılı bilgiye sahip olabileceklerini hatırlatarak geçmek istiyorum sen de izin verirsen.
Tabii.
Şimdi geçen hafta bu Epstein dosyasını, case'ini konuşmuştuk. Çok fazla yeni başlık açıldı. Özellikle basın bu konuyla ilgili yeni yeni görüntüler, yeni fotoğraflar ve yeni belgeler sunuyor. F B I'ın bu konuya ilişkin dosyası açılmadı. Trump bu gizlilik kararını kaldırmadı. Ama yapılan kamuoyu anketlerinde e, Cumhuriyetçilerin de Demokratların da büyük çoğunluğunun yüzde doksana varan kesimi bunun açıklanmasını istediğini görüyoruz. Yani bu fitili Elon Musk ateşledi. Sadece başlık olarak söylüyorum. Çünkü bu biliniyordu ama hiç gündemde yoktu. Ama Donald Trump bunun Obama tarafından ortaya çıkartıldığını iddia etti. İçeriğini konuştuğumuz için hiç içeriğine girmeyeceğim. Çok da güzel bir konu olmadığı için neler paylaşıldı. Yani onu şu şekilde görüyorum. Belgelerin bir günde hepsinin açıklanmasında oluşacak etkiyle bu dalga teorisi böyle her gün kademe arttırarak daha fazla bilgi açıklayarak devam ettiğindeki etkisi arasındaki farkı görüyoruz aslında. Her gün yeni bir şey açarak daha da büyük bir etki oluşturuyor ve Trump bundan dolayı çok büyük sıkıntılar yaşıyor.
İlk defa bocaladığını görüyoruz. Heyecanlandığını görüyoruz. Sıkıntıya düştüğünü görüyoruz. Kendi Truth Social'dan Obama'nın tutuklandığına dair görüntüleri paylaştı. Hiçbir şey. Yani şimdi bilinçaltında çok kötü şeyler var. Bir korku var. Bunu görebiliyorum.
Evet.
Benim sana sorum şu. Yani Trump niye bu kadar korkuyor? Bu olay diyelim ki her şey ortaya çıktı. Trump'a bir şey yapabilir mi?
Şimdi ben buna iki aşamada cevap vermek istiyorum. Birincisi Trump neden korkuyor? İkincisi de ne olabilir? Şimdi Trump'ın neden korktuğuyla alakalı benim fikrim şu. E, Trump genelde geçmişte yaptığı şeyler böyle bilinçli olarak işlenmiş suçlar olmuyordu. Yani bizim gördüğümüz şey şuydu. Trump e, biraz böyle şey yani o an böyle bir salaklık yapmış diyebileceğim. Yani mesela e, düşünmeden davranmış, düşünmeden hareket etmiş. Evet, sonuç evet sonuçlarını düşünmeden hareket etmiş ve bu da başına sonra bela olmuş. E, ama burada zaten meseleyi büyüten hep şu oluyordu. Trump bununla alakalı çok savunmacı bir tavır takınıyordu ve insanlar şunu sorgulamaya başlıyordu. Ya Trump burada hakikaten ciddi bir suç işlemiş mi, bir şey var mı? Ama günün sonunda çok ciddi bir suç çıkmıyordu. Ee, yani sadece yapılmış, verilmiş yanlış kararlar ve işte e, düşünmeden alınmış kararlar çıkıyordu. Şimdi Trump'ta böyle bir kişilik var. Bence bu yüzden biraz korkuyor, savunmacı davranıyor. Tabii bu konuda yanlış olabilirim. Çünkü Epstein dosyasında adı geçiyor e, ve geçtiğimiz günlerde de işte Epstein'e böyle hatta bir doğum gününde bir mektup gibi bir şey yazdı. Böyle bir e, şiir gibi bir şey yazdı, ortaya çıktı. E, yani bu konuda bağlantısı olduğunu anlıyoruz. Sadece hani şunu bilmiyoruz. Bu Epstein'in karıştığı suçlardan haberi var mıydı? Bunlara dahil oldu mu? Bunu bilmiyoruz şu anda. Diyelim ki en kötü senaryoyu düşünüyorum Trump için. Diyelim ki böyle bir şey olmuş. Ee, burada bizim bakmamız gereken şey şu. Trump e, birincisi e, adi bir suç mu işlemiş yoksa felon dediğimiz yani mesela işte adam öldürme gibi böyle ciddi suçlardan birini mi işlemiş? Şimdi bu ciddi suçlardan biri ise e, yani aslında onda bile çok hemen bu olmayabilir ama o zaman e, direkt yani mahkeme açılma yöntemi olabilir. Direkt böyle bir ceza mahkemesi yöntemi olabilir. Ama daha adi bir suçsa bu zaman da şu olur. E, etik olarak yaptığı hareket davranışı yanlışsa e, kongre şunu yapabilir. Trump'ı görevden almaya çalışabilir. Bu da nedir? Impeachment dediğimiz bir süreç var burada. Ne oluyor? Öncelikle e, Temsilciler Meclisi'nde çoğunluk Trump görevden alınsın derse Senato'ya gidiyor ve Senato'da e, yüz kişilik biliyorsun Senato. O yüz kişi böyle bir hakim gibi davranıyor. Hakim kurulu gibi ve Trump'ın hakikaten görevden alınıp alınmaması konusunda bir karar verebilir.
Trump daha önce... Buyur.
Bir şey sormak istiyorum Furkan Hocam. Şimdi bu anlattığın hikayenin gerçekleşmeyeceğini ben artık anladım.
Hı hı.
Niye? Çünkü her iki tarafta da hem temsilcilerde hem senatoda da zaten çoğunlukta. Yani impeachment'ın çalışmayacağı en azından iki bin yirmi altının iki bin yirmi yedinin başına kadar, yeni seçimle kadar imkansız. Ben diğer kısmını merak ediyorum. Ondan dolayı sözünü kestim. Özür diliyorum.
Yok.
Yani reşit olmayan kızlarla ilgili yaşamış olduğu şey bir kere adi bir suç mudur? Yani daha somut gidelim. Eğer adi bir suçsa o zaman hiçbir şey değişmeyecek. Ama yaşanan şey daha da büyükse, adi suçun üstüne geçecek bir şeyse, şu andaki Adalet Bakanı, şu andaki başkan böyle bir soruşturmanın açılmasına, ilerlemesine izin verir mi? Vermek zorunda mı?
Şöyle, e, bu mesela bu tarz yani bu tarz suçlar aslında daha ağır ağır suçlardır. O yüzden bununla alakalı soruşturma açılması gerekir. Tabii dediğin gibi burada mesele şu, e, günün sonunda bu soruşturmayı açacak kişi e, işte belki belki de işte F B I olacak ve F B I'nin başındaki kişinin burada inisiyatif alması gerekecek. Şu an F B I'nin başındaki kişi de Trump'ın atadığı, atadığı birisi. E, o yüzden burada e, biraz şuna bakmamız lazım. Mesela ilk döneminde bu oldu. F B I'nin başındaki kişiyle Trump anla, böyle kavga, çok kavgalı oldu. Çünkü Trump belli konularda e, soruşturma açmaması, soruşturmaları yapmamasını istiyordu. Ama işte F B I başkanı dedi ki benim görevim soruşturma yapmaktır. O yüzden bana karışma falan dedi. Bu sefer bunu görmeyebiliriz. Çünkü biraz daha Trump'la uyumlu bir kişi var. E, şu olabilir, yani bu tarz soruşturmalar gene başlatılır ama Trump'ın görevi bitene kadar dondurulur. Yani bu şu demek değil. Trump tamam artık suç almayacak, tamamen suçtan muaf oldu demek değildir. Sadece Trump'ın görevi bitene kadar bununla alakalı bir adım atılmaz ama görevi bittiği gün başlanabilir. Ben ama sana daha böyle e, realiteye dayalı bir fikrimi söyleyeyim. Amerika'da daha önce hiç şu yapılmamış. Bir başkan veya eski bir başkan herhangi bir suçtan dolayı bir cezaevine falan atılmamış. Ve bunun yapılması şu anda Amerika'da hiç yapılmadığı için böyle abes görülüyor. Yani bu kişi ne kadar bir ağır bir suç işlemiş olursa olsun şu anda hala algı şu yönde. Ya tamam, başkan artık başkan da zaten olamayacak. Görevi de bitti. Biz boşuna uğraşmayalım ki eski bir başkanı hapse atmak da biraz Amerika'nın imajını zedeler diye düşünüyorlar.
Bu sebepten dolayı e, benim şahsi görüşüm e, bu konuda daha önce bir yaşa, yaşanan örnek de olmadığı için özellikle yüksek mahkemenin e, bu meselede daha böyle Trump yararına bir karar vereceğini düşünüyorum. Yani oldu da hakikaten bir ağır bir suç var. İşte mahkemelere gitti bu suç ve daha sonra işte Trump'ın nasıl cezalandırılacağı konuşuluyor. Burada yani e, bu cezanın işte ertelenmesi, işte dondurulması gibi bir mesele ortaya çıkabilir.
Yani bu olay Trump'ın başkanlık zamanında, ilk başkanlık zamanında oldu herhalde, değil mi?
Ya bu arkadaşlık denilen bu Epstein arkadaş ha,
Yok. Davanın açılması. İntihar.
e, evet evet yani zaten Epstein e, Trump'ın ilk döneminde galiba tutuklanmıştı. Sonra hatta o zaman e, hayatına son verdi. E,
Yani bir Biden dönemi geçirdik ve Biden döneminde bunların hepsi F B I başkanı zaten tamamıyla onun istediği bir kişiydi ve hiçbir şey yapılmadı. Bugün bunun bu şekilde konuşuluyor olması bana bir şey yapılmasından öte Trump'a belli konularda yapmak istemediği şeyi yaptırmaya force etmek için kullanılıyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum, sen ne dersin?
yani bu bu tabii bu aslında dediğim biraz mantıklı. Neden şimdi ortaya çıkıyor? Ee, burada ben şunun biraz etkisini görüyorum. Birincisi işte New York Times gibi böyle Trump'ı eleştirmeyi seven kuruluşlar bu mesele daha bir asılmış durumda Trump başa geldikten sonra. Yani Trump e, işte Biden zamanında bu meseleye çok ilgilenmiyorlardı nedense. Çünkü işte hani Biden o zaman başkandı. Bir mesele de şu olabilir. E, bu hala devam eden bir süreç olduğu için bu soruşturmalar ve F B I'nin elindeki dosyalar. Çünkü Epstein'in bütün dosyalarını ele, ele geçirdi F B I. E, hani bu burada bazı bazı bilgiler de yeni yeni ortaya çıkıyor olabilir. Ve tabii ki de hani şu da var. Günün sonunda e, bu işte Adalet Bakanlığı olsun, F B I olsun, burada çalışan herkes Trump'ın atadığı kişiler değil. Genellikle çoğunluk işte bürokrattır. Yani böyle hani kariyer bürokratıdır. Oraya yüksele yüksele gelmiş insanlardır. O yüzden burada biraz da hani Trump'ın kontrolü dışında da zaten açıklamalarda bulunacaktır yeri geldiğinde. Ben onu görüyorum. Biraz daha süreç sürecin sürecin ilerlemesiyle alakalı olduğunu ve işte medya kuruluşlarının bunu bunu e, iyice asılması, bu meseleye iyice yüklenmesiyle alakalı olduğunu ben düşünüyorum.
Evet, bekleyip göreceğiz. Ama benim tahminim dediğin gibi bir Amerikan başkanına herhangi bir şekilde buradan bir ceza çıkmayacağı yönünde. Ama bunun şantaj olarak kullanılıp bir Amerikan başkanını belli konularda sıkıştırılmaya çalışılacağını düşünüyorum. Ee, bakalım bize gelecek neler gösterecek. Bilgileri paylaştığın için, bizimle e, Güzel bir cevaplama fırsatı verdiğin için teşekkür ederiz. Sorularımızı sorma fırsatı verdiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyenlere de bizi destekledikleri için, bizi izledikleri için, yorumlarıyla katkıda bulundukları için teşekkür eder. İyi bir hafta sonu geçirmelerini temenni ederim. Hoş kalın, hoşça kalın.